Birlikte çalışan toplum. Medine'nin sıcak bir gününde sahabeler büyük bir hazırlık içindeydi. Şehir tehlike altındaydı ve etrafına bir hendek kazılması gerekiyordu. Kazmalar toprağa vuruluyor, kürekler kum taşıyor, ter yüzlerden akıyordu. Ama sahabelerin gözleri bir noktaya takılıp kalıyordu. Peygamber Efendimiz, o bir lider gibi kenarda durmuyor, bir hükümdar gibi emir vermiyordu. Tam tersine herkesle birlikte aynı toprağı kazıyor, aynı taşı omuzluyordu. Sahabeler yorulduğunda ona bakıyor ve şöyle diyordu: "O bile çalışıyorsa biz asla duramayız." Hendek kazılırken bir kaya çıktı. Kimse kıramadı. Sahabeler, "Ya Resulallah, bu taşı hiç kimse parçalayamadı," dediğinde Peygamber Efendimiz kazmayı eline aldı. Tek bir vuruşta taşı parçaladı. Kıvılcımlar saçıldı, sahabelerin gözleri ışıldadı. O an herkes şunu anladı: Bu ümmetin gücü birlikte çalışmasındadır. Yıllar boyunca Medine halkı hurmalıkları birlikte topladı, evleri birlikte inşa etti, yoksulları birlikte doyurdu. Ensar muhacire kapısını açtı, işini paylaştı, ekmeğini bölüştü. Çünkü Peygamberimiz şöyle demişti: "Müminler bir binanın tuğlaları gibidir. Birbirine kenetlenince ayakta dururlar." Ve bugün, o gün kazılan o hendek sadece bir savaş hazırlığı değildi. Bir toplum ancak gönüller birleşirse güçlü olurdu. Birlik olmanın, tek yürek olmanın, bu hikaye Peygamber Efendimizin örnek ahlakını imanla yoğrulmuş, beraber üretmenin ne büyük bir güç olduğunu gösterir.